Bisikletimin fren pabucu bisikletin jantına sürtüyor. Ne kadar ayarlasam da fayda etmedi. Çünkü 15 yıllık fren teli olduğu için artık ömrünü tamamladı. Ucu artık saçak saçak oldu. Tutturacak, geriye alacak bir yeri kalmadı. Fren telini değiştirmem şart oldu. Gördüğünüz gibi zar zor tutuyor. Bu benim beşlik alyanım. Bunu siz de yanınızda taşıyın. Her zaman işinize yarıyor. Az yer kaplıyor, hafif. Böyle bir şey yanınızda taşıyın. Bu da benim yeni aldığım fren teli. Bu da başlıklı kısmı. Bunu görmüş olduğunuz başlığın olduğu şu yere, oraya oturtturacağız. Ben de onu oraya nasıl oturtacağınızı size göstereceğim. Oraya oturtturacağız. Sonra işimiz hallolacak. Bakın kablo şuradan geliyor. Arkadan doğru. Buraya şurada sonlanıyor. Şimdi ilk önce işe arkadan doğru başlayacağız. Alyanım nerede? Alyanla şimdi şu tutturabilirsem. Evet, tutturduk deliği. Saat yönünün tersine doğru çevireceğiz ve o yerinden kurtulacak. Dua edin ki paslanmasın ya da ucu yalama olmasın. Yalama olduysa siz artık uğraşırsınız daha çok. Evet. Şimdi şu ucu saçak saçak olmuş. Şu plastiği çekeyim, çıkartayım. Şunu atalım. Şu plastiği alıyoruz. Sonra diğerini çıkartmak için şu saçak kısmı ona engel olacaktır diye düşünüyorum. Şu tutan çıt çıtlar var arka kısımda bisikletin. Oradan iki kısım var. Bisiklete göre değişir bu. Onları söküyoruz, çıkartıyoruz. Çekince geliyor zaten. Bir de nereden geçtiğine dikkat edin fren telini. Çünkü takarken ulan neredeydi, nereden sökmüştüm diye düşünmezsiniz o zaman. Ona göre söktüğünüz yere dikkat edin. Söktüğünüz parçaları bir yerde toplayın, kaybolmasın. Şimdi şu ucunu kesmem lazım. Şunu Şu penseyle çekeyim. Sonra ucundan keselim ki rahat çıksın. Evet. Şuradan çelik teli keselim. Penseyle olur, yan keskiyle olur, tel makasıyla olur. Ama biraz zor oluyor çünkü çelik tel. Evet, şimdi hallettik. Kısa bir boğuşma sonrası. Şimdi şu dirsekten çıkartıyorum. Sonra telimizi içinden, lastiğin içinden çıkartıyoruz. Evet, yerine geri sonra monte edeceğiz. Şimdi ön taraftan doğru bunu sökeceğiz. Evet. Ön taraftan doğru sökeceğiz. İşte telimiz burada. Plastiği de çıkartacağız tabii. Şimdi şurada önemli bir nokta. Şu kamerayı ayarlayayım. Bakın şurada bir kanal var. Şurada bakın şöyle bir kanal var. Şu yanındaki zımbırtıyı çevirerek şu vidayı çeviriyoruz. Onun da bakın üzerinde bir kanal var. Aynı yere denk getirip oradan teli çıkartıp alıyoruz. Zaten vidanın amacı onu tutmak. Telin çıkmasını engellemek. Takarken de çıkmayacak şekilde zaten çeviriyoruz. Çıkmasını engelliyor. Evet. Buradan çıkartacağız. Pamuktan bir makyaj pedi buldum. Şimdi bu Zefal marka bisiklet zincir yağıyla yağlayacağım fren telini. Bu yağı kullanmak zorunda değilsiniz. Makine yağı da olur. Herhangi başka bir yağ olur. Gres yağı gibi. Maksat paslanmayı, teldeki paslanmayı engellemek. Şöyle turdan tutup aşağıya doğru çekeceğim ve bütün tel yağlanmış olacak. Evet. Tüm tel yağlandı. Rahat bir şekilde kanala girmesi için de bize yardımcı olacak bu yağlanması.
Freni kullanırken de daha rahat gelir. Evet. Şimdi bu görmüş olduğumuz ucu yerine takalım. Şimdi bu şurada bakın bir yarık var. O yarığa alttan doğru geçirdik. Taktığımız zaman çıkmaz. Sağa sola çevirince çıkmaz. Çünkü o yön değiştiriyor. Orada öyle durmuyor. Zaten aradaki kanaldan geçirince de hiç çıkmaz olacak yerinden. Bakın şu şekilde geçiyoruz. Bu kanaldan. Sonra bu yandaki vidadan geçiyoruz. Sonra diğer tarafı, vidanın olduğu tarafı kapatıyoruz ki oradan kaçmasın. Zaten ucunda bağlamasını gösterdim. Ucunda tutturduk muydu? Olay tamam olacak. Şimdi kablo bakın tekrar eski yerinden şuradan dolandırdım. Şuradan geldi. Şurada fren kablosunu tutan çıt çıt gibi bir yer var bakın. Buraya onu tutturdum. Sonra kablo geliyor. Burada bir çıt tutan çıt çıt daha var. Oradan da geçirdim. Dirsekten döndü. Buradan fren kısmındaki yere geldik. Şeye tutturmam gerekiyor. Şuraya. Beşlik alyan anahtarımızı alıyoruz. Buradan sıkacağız. Şimdi biraz daha ayarlayayım. Boşluğunu alayım telin. Teli lastiği. Evet, şöyle. Sonra gerdireceğiz. Gerdireceğiz. Şimdi bir elimden sıkıyorum. Sanki fren yapıyormuş gibi. Sonuna kadar böyle sona köklüyormuş gibi. Kuvvetli bir şekilde sıkıyorum. Bu arada freni de sıkıyorum. Sıkma pozisyonuna bırakıyorum. Yani bakın çektim freni, frene bastım şu anda gördüğünüz bakın lastik yukarı doğru kaydı. Şu an sıkılı pozisyonda, tel pozisyonda şu an sıkılı. Şimdi ne yaptık? Tekrar şey yapalım. Elimle sıktım buradan. Diğer taraftan da freni sıktım. Freni sıkınca ne oldu? Tel biraz geri gitti. Şimdi fren pozisyonunu ayarladık. Şimdi burada beşlik alyanla sabitleyeceğim. Tabii iki tarafta çalışabiliyorum alyanla. Ben bunu tek olarak satın almıştım bu alyanı. Bisiklet için. Bulabilirseniz böyle bir şey alın. Alyan takımı taşımaya gerek yok. Çoğu işimi ben bununla hallediyorum.
Yolda falan kalırsanız çok işinizi görür. Şimdi sıkalım şunu. Yalnız çok abanarak, çok zorlayarak sıkmayın. Bunun bir de ileride sökmesi var. Eğer o alyanın dişlilerini bozarsanız sonra nasıl sökeceğinizi bilemezsiniz onu. Çok uğraştırır. Aşırı derece sıkıp alyanı, o alyan vidasının uçlarını mahvetmeyin. Telin çıkmayacağı kadar. Evet, iş bitti. Şimdi test edelim. Fren basılı değil şu anda. Dönüyor. Fazla fren telini de üzerine bıraktım. Onu keseceğim sonra, kısaltacağım. Ama çok derinden kesmeyin. İleride biraz teli uzun tutun arkadaşlar. Benim kadar abartmayın. Bu şekilde yapmasanız olur. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Olay budur.